Ee, merhaba. Zoom üzerinden e, online çevrim içi ders yapan e, öğretmen arkadaşlarımız için bir yöntem önermek için bu videoyu çekiyorum. E, şimdi ileri tarihli bir ders e, programı yapacaksınız arkadaşlar. Mesela dersinize girdiğiniz sınıflar belliyse, yani ne zaman, hangi gün, saat kaçta ders yapılacak. Ben şu şekilde bir e, yol izledim. E, çok faydasını da gördüm yani. Siz de yapabilirsiniz. Buradan My Account'a tıkladım. E, hesabıma girdim. Bu benim gerçek değil, yani kullandığım değil. Bu kullanmadığım bir e, mail adresiyle aldım bu videoyu çekmek için bunu. Şuradan sonra e, Meetings'e tıklıyorum. Meeting kısmına. Toplantı ya da ders ayarla. Sonra Schedule a New Meeting, yeni bir ders e, toplantı ayarla. Buna tıkladım. Ondan sonra burada konu yazdım. Mesela yedi B. yedi B'ye dersim var diyelim. Ee, işte Online English Lesson diye başlık attım buna. For seventh grade dedim. yedinci sınıflar için online İngilizce dersi. Tarih mesela diyelim ki yirmi iki olsun. yirmi iki çarşamba. Saat kaçta başlayacak bu? İşte e, öğleden sonra bir otuz alalım bunun tarihini mesela. P M öğleden sonra demek biliyorsunuz. Şurada arkadaşlar e, resmi bir okul hesabı olmadığı için, kendinizin bir hesabı olduğu için bu. Burada yapacağımız şey bu bir saati e, yarım saatte indirmek olacaktır. Bunu sıfır deyin. Şurada minute kısmını otuz yapın. Bu otuz yazıyor ama size on dakika daha veriyor. kırk dakika rahat bir ders yapabilirsiniz yani. E, yetmeyecekse mesela e, iki, bir otuz iki saat ikiye de bir tane otuz dakikalık ders ayarlayın. Ondan sonra ikisini biri bitince diğerine geçebilirsiniz. Öğrenciniz de girip çıkış yapmak zorunda kalacaklar tabii bunun için. E, otuz dakikalık bir ders ayarladık şu anda. E, şurada saat dilimine dokunmuyoruz. E, ülkemizin saat dilimi olacak orası. Tekrarlayan bir toplantı değil yani bu. Sürekli değişik değişik günlerde ve saatlerde olabilecek yani bu. Asıl önemli kısım işte şu meeting I D. Toplantı I D'sini otomatik olarak değil de ben şurada personal meeting, yani bu benim değişmeyen e, toplantı kimliğim. E, bunu öğrencilere WhatsApp gruplarından verin. Tamam mı? Bundan sonra da size ders alacağınız zaman zaten bu seçili halde kalacaktır. Bununla giriş yapacaklar. Şuradaki password gereksinimini de kaldırırsanız eğer, işte şifreye de gerek yok artık. Saat kaçta olduğunu söylediğiniz anda, hangi gün saat kaçta olduğunu söylediğiniz anda öğrenciler buradan gelip bu şifre, bu I D ile giriş yapacaklar. Bu kadar basit yani, tamam. Hani sürekli yeni şifre, yeni I D falan uğraşmak yerine e, bu şekilde bir yöntem daha kullanışlı oldu benim için. Ondan sonra şuradaki host'u ben kendi videolarımı mesela beni görebilmeleri de iyi oluyor. Açıyorum öğrencilere. Ee, Katılımcıların videolarında e, öğrenci videoları kapatmanız gerekiyor. Bunu off olarak kalsın arkadaşlar. E, çünkü e, M E P bunu uyarıyor yani. E, Milli Eğitim Bakanlığı kapalı olması yönünde yazısı var. E, o diyor zaten ses şeyi. Toplantı, şimdi enable before host. İşte host'tan önce, yani öğretmenden önce e, katılımı diyor etkinleştir, e, sağla. E, burada ne demek işte? Mesela on üç otuzdaysa dersim benim. on üç otuz beşte açabildim diyelim bilgisayarımı. Hani on üçte gelen öğrenci orada beni girip bekliyor olabilir, tamam mı? Yani derse girmiş olabilir. Yani toplantı orada başlamış olabilir. Host sonradan katılsa da olur demektir bu. Şurada enable waiting room'u ben bir önceki derste işaretlemiştim ilk yaparken yani. Bu verim alamadım. Şöyle ki e, ders başladıktan sonra katılan öğrencileri direkt waiting room'a alıyor. Bunu işaretlerde bırakırsanız. E, o zaman da e, altta yanıp sönüyor ama görünmüyor yani böyle. Beni öğrenciler uyardı mesela, bekleyenler var diye. Dersi dinleyemiyordu onlar çünkü. Giriş yapmış olmalarına rağmen. Bunu ben etkinleştirmiyorum o yüzden artık. Böyle bırakıyorum. Şurada da son seçenekte e, ha, burada mesela katılımcıların sesini kısmak istiyorsanız girer girmez e, bunu işaretleyebilirsiniz. Bunu işaretlerseniz eğer öğrenciler konuşamazlar. Yani e, müdahale edemezler derste sesleriyle. Ama ben bunu işaretleyemiyorum. Yani öğrenciler konuşursa daha iyi oluyor böyle bu açıdan. E, bazı yorumlar yapıyorlar. Soru soruyorum, cevap alıyorum. Daha etkileşim daha güzel oluyor, canlı oluyor. E, toplantıyı otomatik olarak kaydet demiş. E, ders yaptığım bilgisayara. Bu da işaretlemiştim ama e, sonradan bunu izleyebilmek için e, arkadaşlar şey oldu. E, tekrar videoyu işlemesi gerekti. Hani başka bir formata dönüştürmesi gerekti. E, onu da ben e, çok uzun bir sürü işlem bu, o, oluyor yani. Onu da tercih etmedim. O yüzden onu da kapattım. Sadece burasını işaretleyip bıraktım bu şekilde. Bu oldu da bitti yani bu şekilde. E, şunu save yapalım, kaydedelim. Toplantımız şimdi hazır. Mesela e, şöyle profile gir. Ya da Zoom'a tekrar baştan girelim. Şimdi karşıma çıkacak bakın. Şuradan işte My Account dedik. E, Meetings dedik tekrar. Hı. Tomorrow at half past one. Saat bir buçukta diyor işte toplantınız vardır diyor. Şimdi öğrencilere sadece şu meeting I D'nizi verirseniz, saati de verirseniz olay bitmiştir. Onlar o saatte gelip orada girer dersi de dinlerler. Ee, biraz işinize yaradıysa bilgiler e, ne mutlu bana. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.